Günaydın İrfan abi.
Günaydın Hüseyin. Günaydın başkanım.
Ee İrfan oğlum, bugün geliyor misafirler.
Bugün mü? Kaç kişi?
İçki mi içtin lan sen sabah sabah?
Yok be ya.
Abi dedik ya on kişi gelecekler diye, bir de papaz var.
Haftaya diye şey ettiydim.
Başkanım o zaman ben hemen pansiyoncu arkadaşı devreye sokuyorum. Çünkü bir de folklorcular var. E İnşallah da yer vardır.
Sokma sokma, sen bir şey sokma. Paramız cebimizde kalsın. Başkanım geri kalan insanları evlere pay edelim. Papaz efendiyi falan ben alırım. Bunlar onlar gelenler bak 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 bayraklara bak. Yürü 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 bismillah. Hadi bismillah.
Asas. Asas.
Sen bizde kalacaksın.
Oo.
Sen bizde kalacaksın bizde.
Asas. Asas.
Bu koku da ne Helena? Ya bu müzik?
İnsanı baştan çıkaran bu havadaki şey de ne?
Benim. Pan. Doğanın çobanı. Flütümü dinle ölüm. Kokuma. Sıradan bir yaşam mı istediğin? Yoksa içinde aşk olan?
Aşk için ölmeli kaderim buysa Pan. Razıyım, gelsin ölümlerin en güzeli Hades'ten.
Gelecek ölümlerin en güzeli Hades'ten gelecek. Geberteceğiniz bizi, rahatlayacağınız. Bir saattir sıcakta piştik, oyunu ezberledik be ya. Bak sanatçı bekliyor burada. Kendin çöreklenmişsin gölgeye mandalar gibi.
Kestik, kestik. Sen ne biçim konuşuyorsun öyle sanatçı manatçı diye? He? Biz burada sanatçı değil miyiz? Atanamamış zabıta.
Ne dedin sen?
Bir dakika yalnız ben burada devreye gireceğim. Ee, öyle bizi küçük görmeler falan olmuyor yani. Biz de sanatçıyız burada. Ayrıca e, takdiri halk verir. Siz biz burada yokmuşuz gibi davranamazsınız ki öyle. Ya biz sıramız gelecek diye bekliyoruz saatlerdir, benim başıma güneş geçti burada. Biliyor musunuz ben sizin oynadığınız o dizide kuzeniniz karınızı öldürdüğü zaman günlerce ağladım. Bir hayran kaybettiniz şu anda beyefendi.
Allah Allah.
Can, bu nedir abi? Nasıl bir yere geldik biz ya?
Elini kolunu oynatma, koparım seni boynuzunu vallahi, senin karşıda sanatçı var. Nasıl bir yere gelmiş? Kalamarları börekleri yutan karaydı değil mi?
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Uzatmayın Allah aşkına ya. Firuzan Hanım bakın, e, hepimiz aynı gemideyiz.
Ayrıca ben de bir hayranınızım sizin yani.
Ee, sağ olun tabii de hayranım olmasanız da doğru yaklaşım bu tabii.
Yo, gerçekten bayılıyorum size.
Ah, sağ olun, estağfurullah, utandırıyorsunuz. Ee, evet, sizin de, dediğiniz gibi ben de gemideyim mesela. Evet. İşte o yüzden diyorum ki birbirimizi eleştirelim, destek olalım. Mesela bir eleştirim olabilir mi benim?
Ha, tabii bu, buyurun, buyurun.
Ee, güzelim, senin o söylediğin son laf neydi acaba? Aşkla ilgili olan.
Aşk için ölmeli kaderim buysa Pan.
Hah, işte tam orada diyorum ben. Ee, aşk için ölmeli aşk diye Sezen'den, aşk için ölmeli aşk diye o şarkıyla e, sahneye girsen. Bir anda böyle bir e, şey yapsa değil mi? Güzel de olur o. E, benim e, sahne çıkışım, sahne alışım da böyle bir güzel bir sürpriz olur. Hani iç sesim benim bu. Çok daha iyi bilirsiniz siz. İç ses önemli bir şeydir yani sahnede. E, o açıdan diyorum ben. Güzelce e, şey yaparız. E, pardon, diziniz seneye devam edecek mi acaba sizin?
Bak bu tiyatrocular için, bu da Yunanlılar için. İmzala şurayı. Halit Bey.
Bereket versin. Çetin abi sen bu Firuzan'dan eminsin değil mi? Yani ben şahsen bu Hüseyin'le olmaz diyorum abi. Tecrübeye sadık. Mutlaka bir sıkıntı çıkar abi.
İyi artık öyle oldu. Hayırlısı hayırlısı. Biz severiz onu.
Sabahattin abi bu ne be ya? Şehrin anahtarı işte. Sembolik anahtar yap dedik sana. Çapa yaparsın bununla. Neresi sembolik bunun? Bakana verecek bu. Düşürse adam ayağını kırar.
Hüseyin abi.
He.
Müjgan abla seni çağırıyor.
Tamam. Küçüğünden yap bunu, küçüğünden. Yürü. Ben kafayı yiyeceğim ya. Herkes beni yanlış mı anlıyor bu Geyikli'de? Ablacığım sana geleneksel kıyafet dik dedik. Ben nasıl giydireyim bunu çalgıcılara? Ninemin basmasına benzemiş. Allı pullu alevli malevli bir şey rica ederim yani.
Beğenmiyorsan otur kendin dik. yirmi dört saattir gözüme uyku girmedi benim. Ne kaba adamsın sen. Çok kaba adam. Nereden buldun bunu? E ama öyle.
Hüseyin, Hüseyincim biz kostümleri bitirelim diye öldük burada. Yani boş ver, bu sefer de böyle oluversin canım. Bak Mercedes Hanım yoruldu zaten.
Affedersin abla. Ben de strese girdim şimdi, tarih yaklaştıkça asabiyetim arttı benim de. Güzel olmuş aslında canım, giyerler ne ben kendi giyerim güzel. Anne Bayram Berk nerede?
Firuzan ablayla gezmeye gitti.